Selam. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Ya güldürmeyin. Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bu ikisi çok fena biliyor musunuz? Güldürüyor beni. Neyse. Hemen konumuza gelelim. Canım arkadaşım Gamze ve biricik kız kardeşim Tuğba'yla bugün korku filmi izleyeceğiz. Siccin 6'yı izleyeceğiz. Sallamayın. <laughs> Biz korku filmi izleyeceğiz ama kafayı yedik daha şimdiden. Şimdi bu korku filmi tabii uzun. 1 saat 24 dakika falan çekemediğim için ara ara böyle korkunç dolu anları falan şey yapacağım, çekeceğim. Bu arada bakalım hangimiz daha çok korkacak? Hangimiz daha çok etkilenecek? Hayır tabii ki de siz. Ben hiç korkmam bir kere.
Sen öyle san.
Hiç de bile.
Böyle izliyorsun.
Hayır, ben hayatta öyle izlemem. Ben bir kere nasıl izliyorum biliyor musun?
Tabii.
Şöyle. Sonuçta aralardan görüyorum yani, lütfen.
Aa, tabii tabii.
Lütfen yani. Bakalım Gamzeciğim korkacak mı?
Ben alışkınım bu tür şeylere.
Neyse. Arkadaşım mistik güçleri var. <laughs> Mistik güçler. Allah'ım yarabbim, filmi izlerken inşallah çarpılmayın. Neyse. Biz başlıyoruz. Filmin ortalarında tekrar görüşürüz.
Al kucağınıza.
Oha Gamze.
Alın.
Ne yapıyorsun Tuğba? Ne zaman acaba bırakacaksın telefonu? Tıkınma Gamze. Tıkınma.
Hı.
Ne oldu? Geldiler mi Gamze?
Gamze bir şey dedi.
Bunlardan istiyor.
<laughs> O nasıl bir şehvetle, iştahla bir cips yemedir? Bir daha gösterir misin nasıl cips yediğini? Arasına koyuyor böyle iki cipsi. Göster bakayım.
Cips sandviç.
<laughs>
Kucak.
Göster bakayım. Göster, oraya göster. <laughs> Ay inanamıyorum yani, neyse.
Az film başlamadan yiyoruz.
Film başlamadan yemek makbuldür. Siz bilmezsiniz. İğrenç sahnelerde nasıl yemeyi planlıyorsun? <laughs> Neyse ama
En sevdiğim.
başlat.
Başlattım.
Sesini azıcık aç, azıcık izleyiciler de korksun.
Alt yazılı mı?
Mm-mm.
Yok, burada Arapça mı neyce okuyor?
Bu İbranice. İbranice.
Tamam.
Evet.
Burası İbranice.
Amin ya Rabbim.
Tövbe tövbe.
<laughs> Bu adama bayılıyorum ya. Ersoy, Adnan Koç.
İyi halt ettin. Niye getirdin? Salak. Hı?
Karısı.
Evet.
Bu adam zaten her filmde karısını unutamıyor.
Evet. Çok sevmiş işte. Aşka bak ya. Aşka bak.
Yeni mi getirmiş bu?
Hayır.
Hı hı.
Üçüncü şeyinde getirtmişti ya. Şimdi pişman oldu herhalde. Beni affet ya Rabbim diyor.
Dur.
Korkunç şeyler <laughs> çıkacak gibi hissediyorum şu an.
Çıkacak.
Daha filmin ilk başında.
Sen kapa şöyle yavaş.
Onun suretiyle çıkıyor.
Çıkmadı be. Ay, İğrenç.
Saç muska.
İyi.
Çek çek o görüntüden anca çıkar.
Cini.
Sen bilirsin.
Ben biliyorum.
Sana daha iyi yakışır.
Varlık. Cini varlık. Saç ve muska. Cini gibi bir şey.
Orada ne var kız? İki tane kayığın üstünde.
İnsan.
Oha. Ay.
Affet şunu ya Rabbim.
Bu film inşallah böyle konuşarak bitmez.
Konuşarak gideceğiniz hanım.
İbranice mi ne?
Aa.
Değildir inşallah.
Başları böyle. Diriltme miriltme yaptıkları için böyle.
Şey yaptı galiba.
Saçmalayacak girmeyin.
Ben anlamadım bu burayı.
Anlamazsın konuşmak.
Ne yapıyor? Hayır anlamadım. Ananı... Ağzına tüküreyim. İğrenç. Lanet karı. Aa, adam ruhunu teslim etti. Surata bak.
Niye Türkçe değil sanki bu?
Dur dur. Hayır, Türkçedir ya.
Yani Türkçe'de estağfurullah diyor. Da altta farklı bir dile çevirmişler.
İbranice. İbranice'nin yazılışı.
Şaka gibi bu kızı oynatmışlar.
Danke.
Haspam.
Alttaki o çeviri Almanca yazı.
Aynen.
Niye öyle bir şey yapmışlar? Ay bu ikiz kızları, minnak kızları nasıl oynatmışlar burada ya?
Duyamadım ki.
Ne fıs fıs konuşuyorsunuz diyor.
Paralara bak paralara.
Biraz sesini açabiliyor musun?
Aynen aç.
Son seste.
Emin misin? Şuradan şuradan.
Son ses. Bilgisayarın şurasına açılmıyor mu? Bak bakayım. O da son ses. Son ses. Tamam ya. İçeride konuşuyorlar, o yüzden öyle.
Bilgisayar yakınımız olursa duyarsınız da.
Tamam olsun ya.
Bir şey yok, cips yiyoruz.
Ya şu an zaten sessiz ki bu şu an. Bir şey konuşmuyorlar. Ay ne fotoğrafı koydu oraya? Karısının fotosunu mu?
Bilmiyorum. Olabilir.
Acaba kızı mı o?
<clears throat> O da olabilir. <coughs> Ne cips yiyoruz ya ondan da duymuyoruz. Karısı.
Ay. Filmin buraları biraz durgun arkadaşlar. Yani hiç pek bir şey yok yani. İlerleyen dakikalarda bakalım neler olacak. Kapanmadı. <laughs> Bu karı kim harbiden? Çok merak ediyorum. Ben müziğe bak. Bu müziklerde hep bir sıkıntı oluyor. Hep. Ay, ne getirdi böyle kavanoz içinde ne var?
Cenin.
Gamze gör görmez tanıyor. <laughs> Gamze. Yoksa.
Kızın gördükleri doğru.
Kızın gördükleri doğru da. Ulan cezası kadın, ne yapıyorsun sen?
Yem bırakıyor birilerine bir şeyler.
Aa evet. Allah kahretmesin. Hayır, o Adnan Koç değil, babası kızların galiba. Bunlar niye böyle put gibi oturuyor be? Ay.
<clears throat> Ölmüş gibiler.
Kesin burada bir şey olacak. Kesin.
İçlerine bir şey kaçtı.
Kesin bir şey fırlayacak burada. Bu kız...
Allah cezanızı vermesin. Vermesin yani. Ay, hamster mı besliyor? Ters duruyordu hamster.
Tavuklara da yapıyorsun.
2 senedir sürüyor dava İsmet abi. Babam ölünce mirası benimle ikinci karısına kaldı.
Bana bak ha. Ölümsünü bekliyor.
Ay sakın gitme. Ay. Ay gerçek mi o kadın?
Ne bileyim. Değil.
Ağzına sıçayım. Ay.
Oha kimse yok.
Oha.
Hayrola Yaşar Usta?
Büyülü hepsi.
Kız gerçekten böyle şey gerçekçi görünüyor mu?
Şekilden şekle giriyor ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu niye deli deli bakıyor?
Onlar kendi suretlerini asla gözükmezler.
Bunu yerse var ya. <laughs> Benim adım da Melike değil, bunu yemezse.
O kadın bir boklar yapıyor ya.
Bu kıza çok sinir oldum. Canan mıdır nedir? Ayar oldum yani. Bu kızda var bir şeylik. Bak bak. Sinsilerler. Sen ablanın kocasına göz mü diktin yoksa?
Evet bence.
Öyle mi acaba? Konusu öyle bir şeydi ama anlamadım tam. Bu ne lan? Bir sürü oyuncak bebek. Dolabının içinde. Çocuğu mu olmuyor yoksa bunun? O tarz bir şey mi acaba?
Konuşabildim İsmet abi. Yaşar. Yaşar.
Efendim canım?
Ay evet.
Bence o kız bunları büyületti.
Bilmiyorum. O Canan çok fena. Olabilir.
Yorgunum biraz.
Zaten bu ablasının kocasına aşık mı? Bu ablasıysa eğer.
Konuşabildin mi İsmet abi?
Konusu öyleydi çünkü.
Şey o sizin sevdiğiniz oyuncu.
Kadınlar avukat arayacakmış.
Ne?
Adnan Koç burada oynuyor.
Ha, bu mu?
Bu değil canım. Bu kim ya? Bu kim ya? Adnan Koç. İlk başta dualar okuyordu ya. O. Renkli gözlü adam. Beni affet ya Rabbim falan diyordu ya.
Hı hı.
O.
Hı.
Aşure ya.
Kalkma amca, kalkma sen, yat orada.
Ne oluyor lan?
O ne yapmış öyle be?
Büyü.
Hayır, sakın tahmin ettiğim şeyi yapma. Iy, elini jilete bastırdı.
Büyü yaptı, anlaşma yaptı.
Ne alaka? Adam farkında bile değil bence. Adama geldiler.
Gelmedi, anlaşma yaptı. Uçakla anlaşma yaptı.
O nasıl bir şey be?
Yapıyorsun. Kanın yetiyor onlara.
Giliyeler bana.
Kızlar!
Bunlar da daha filmin o başında cipsleri bitirdiler ya. <laughs> Ben şöyle duracağım çünkü odaklanmam lazım. Detoks suyunu mu içiyorsun?
Susadım.
<laughs>
Baba! Baba kızları gördün mü?
Dışarıdalar.
Baba ne demek dışarıdalar?
Ay bu kadın rüya görüyor bence. Ne dışarısı bu saatte kız?
Kızlar!
O adamın içine bir şey girmiş.
Yağmur!
Rüya görüyor kadın, rüya. Bence. Öyle bir şey olmuyor yani şu anda.
Damla! Yağmur!
Hoş geldin Kazım.
Aha. Klasik korku filmlerinde bebek ağlamaları.
Şu şarjını şunun içinden aldım.
Kardeşin nerede?
Al. Ay.
Ne olmuş?
Böyle kardeşini gösteriyor.
Hazır orta o anlaşma yapılmış onlarla.
Kızım!
Maniko.
Abla versene şuradan.
Anne!
Bobiko.
Ay yemeğin içinden jilet çıkıyor. Elini bastırdığı jilet o dedesinin. Ay. Ya neyini inceliyorsun ya? Atsana direkt yemeği. Aa, harfler yazıyor üstünde.
Mefsun yazıyor galiba.
Yo hayır, B harfi var kız. B, Efsun yazmaz. Ne yazıyor? Ebe mi? Ağzına sıçayım senin. Allah cezanı vermesin. Kalbim çıkacak. Kalp krizi geçireceğim şimdi.
Ne yazdığını göremedim ama. Aha, jiletler yok.
Anne, niye bağırdın?
Ay siz çok tatlısınız ya.
Başım döndü biraz.
Ay böyle anneleri bu çocukları nasıl oynatıyor böyle filmlerde ya?
Eyvallah Yaşar. Hayırlı yolculuklar.
Anlamış değilim. Aha. Ağlama sesleri klasik.
Yemin uykum geldi.
Korkmuyor mu Gamze? <laughs> Niye uykun geliyor?
Sence ağır bastı.
Ben şimdi basacağım sana. Ne oluyor be?
Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Aha, cevap vermiyor karılar. Adama. Ay o aynı kadın ya. Aynı kadın değil mi? Kamyon çarpan.
Benim bebeğim olmayacak. Ben ablam gibi olamayacağım.
Aha Canan.
Kocam olamayacak. Ablam ölsün de sen bana kalasın diye dua ettim Yaşar.
Ablasının kocasına göz dikmiş. Allah cezanı vermesin senin şıllık.
Benim olmanı istiyorum Yaşar. Benim bebeğim olmayacak. Benim bebeğim olmayacak.
Allah cezanı vermesin senin. İğrenç. Ağzından kanlar fışkırdı.
Abi, iyi misin abi? Yaşar abi.
Ay. O Canan yaptı. Allah'ın cezası. Bir de hemşireymiş. Doktor mu hemşire mi? Allah seni kahretmesin ya. Ay bebek odasını gördü. Kızım dünyanın sonu değil be. Bebeğin olmayacak diye de.
Ne oldu teyzeciğim? Neyin var?
Bu sahneyi çok iyi izleyin. Bakın dikkat edin bu sahnede.
İyi değilim. Ne oldu? Çok, çok kötü şeyler görüyorum. Ne gördün? Seni delirmiş gördüm. Damla ile Yağmur'u öldürmüşsün. Ne diyorsun? Ellerin kanlar içinde. Ay çok kötü bir şey Dedim bana gelin.
Tamam. Tamam anlat hadi.
Öldürmüştün onları.
Canan tamam yeter anlatma.
Bugün hastanede gördüm. Çok korktum.
Canan tamam susar mısın?
Her yer kan olmuştu.
Ya tamam susar mısın Canan?
İzle izle bak şimdi.
Anne kiminle konuşuyorsun?
Aha, aslında Canan orada değil.
Teyzem geldi.
Ay. Şok, o an orada ruhumu teslim ederdim ben. Kız asansörde. Asansörde de tekerlekli sandalye var ama içinde kimse yok. Oha, aile resimlerini buldu yerde. İğrenç. Bundan şüpheleniyorum ben. Bu Canan var ya, bu Canan. Kesin bir şey yaptı. Bu amca da var ya. Karısıyla konuşuyor telepati yoluyla, Allah'ım ya.
Baba. Hadi yemek yiyelim.
Ay, arkasındalar. Allah seni kahretmesin. Adam kafayı yiyecek ya. Bura nereymiş? Doğuya benziyor burası.
Mardin'e falan benziyor.
Evet, Mardin'e falan benziyor. Evler, taş ev falan böyle. Enişten öyle bakma, döverim seni ha. Göz koymuş eniştesine ya. Senin edin ne budun ne kızım. Sinir oldum ya. Böyle yellozlara. <laughs> Aha, Canan'ın olduğu sahne. Ay, oyuncak bebekleri yere dökülüyor. Ay, kanlı bebekler yürüyor.
Ne diyor be bunlar?
Senin bebeğin olmayacak Canan.
Senin bebeğin olmayacak Can.
Ay yazık. Oha ya, rüyaya bak, benim altıma sıçardım rüyada. O dolabı da açmazdım. Şimdi gider o dolabı açar Allah bilir. Allah'ın cezası manyak. Dedeleri öldü galiba. Aha. Teker teker <laughs> gidiyorlar Gamze. Ölmüş lan, cenazesini kılıyorlar adamın.
Ederler anam ederler.
Onun dedesinin cenazesi değil mi? Bence de. Ay. İnanamıyorum şu anda. Ölmüş. Canan da sizlere ömür. Finito. Ay inanmıyorum. <laughs> Hepsi teker teker gidiyor.
Bak anneme yardım ettiğim için diyor.
Annesi ama ne yapmış olabilir ki?
Kurşun dedi anne, kurşun dedi.
Kimin ama kimin için yaptı?
Bilmiyorum.
Ay çok ilginç. Yazık ya. Canan da bak, Canan'dan şüpheleniyordum ama. Hayır, ikizler kuyuya atladı.
Rüya o da alakalı rüya mı bu?
Bir şey söyleyeyim sana, yok. İkizler de ölecek sırayla. Sırayla hepsi gidecek galiba. Of.
Kadın ne halt ettiyse artık.
İkizler kuyuya atladı ya.
Kız kardeşi nerede acaba? Öldü mü o?
Bilmiyorum, kız kardeşi nöbetteyse orada mağdur ya öldü yani. <laughs> Aha. Aha hayır, kuyuya atlamış olmasınlar lütfen.
Anneciğim bekleyin.
Nereye koşuyorsunuz lan ikizler? Oha. Gökten bir şeyler yağdı. Allah seni kahretmesin araba diye. Ay.
Sırada nedir?
Ay. Kızın suratına ne olmuş, Allah seni kahretmiyor. Allah kahretmesin. Tamam, anaları da ölecek. Ay. Kadını da aldı. Lanet girsin, öldü kadın da. Allah kahretmeye. Kırdı kemiklerini kırdı. Film bitti. Ben de bittim. Bu şahıs korkmadı. Bu zaten hiç korkmadı. Yani siz insan değilsiniz, robotsunuz. Şuna gelecek olursam, filmde Efsun diye bir kız var. O Efsun aslında evlatlıkmış. Sonra kadınla adamın çocukları olunca ikiz çocukları var filmde. Kadın kız kardeşiyle birlik olup o evlatlık aldıkları çocuğu öldürmek istiyor. Konu bundan ibaret yani. Ondan sonra o kızın içine 3 harfi nasıl giriyor ben onu anlayamadım.
Babasına yapılmış büyü babaya tutmuyor.
Ha.
Kıza geçiyor.
Mirasa konmak için kadın büyü yaptırmış.
Kim hangi kadın mirasa konmuş?
Bir kadın akrabası olan mirasa el koymak için babaya büyü yapıyor ölsün diye.
Bir kadın. Şirret budul be.
Fakat babaya değil kıza bulaşıyor. Üvey kızına bulaşıyor Efsun'a.
Allah Allah, çok garip yani.
Kızı da hasta olduğu halde işte onlarla yani onlar onu öldürdü.
Kan bağı yok, nasıl bulaşmış? İşte.
Hayır, kızı yaptırdı.
Hangi kızı ya?
Akrabası değil.
Hangi kızı yaptırmış?
Evdeki kız işte.
Efsun. Küçük kız.
Hayır, hayır, onu evlatlık alan adam.
O mu yaptırmış? Ölsün.
Babasının mirasına konmak için büyü yaptırdı dedi, duymadın mı?
Aa evet, değil mi? Öyle bir şey.
Öyleydi evet.
Böyle bir film yani. Serinin son filmi. Ben hatta filmde
Ben etkilenmedim.
seni biliyoruz zaten canım. Sen etkilenmedin. Senin duygu ve düşüncelerin.
Yani sıradan.
Zaten etkilenmedi. En çok altıma eden benim yani bu konularda.
Etkilenmedim.
Bilmiyorum yani. Ben korkarım.
Sıkıntıdan yani patladım desem yeridir. Bir heyecan yoktu.
Benim de uykum geldi.
Bunlar kafayı tırlatmış arkadaşlar. Ya ben normal değilim ya bunlar. Neyse, işin özetine gelecek olursak böyle yani. Aslında güzel bir film. Serinin son filmiydi. Hatta filmin sonunda Adnan Koç yani Orhan ölecek zannettim ben. İzlerseniz görürsünüz ama ölmüyor. Kurtuluyor kızcağız. O ikiz kızlar da kuyuya atlamıştı ya, onlar da kurtuluyor. Sadece ölen o büyü yapanlar, pislikler. Annesiyle, kızın üvey annesiyle kızın üvey kız kardeşi ölüyor. Tabii dedeleri de ölüyor, o ayrı bir konu. Diğerleri kurtuluyor. Bu kadardı arkadaşlar.
Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorumlarınızı da eksik etmeyi unutmayın.
Cheers.
Görüşürüz.